Sezon finali. Şimdi. Hayır. Olamaz yani. Yani neden bizden durmuyorlar? Ben de bilmiyorum ki. Ben bir şuraya oturayım. Neyse ben buraya geçeceğim. Kızım kızım. Neyse. Siz odaya gidin kızım istiyorsanız. Tamam, biz odaya gideceğiz. Ne oldu sana? Anneciğim, ne oldu sana? Anne. Ne yapıyorlar ki bize? Siz bana söylemiyorsunuz. Bize misafirliğe gelecekler, tamam mı? Siz odaya gidin. Tamam mı bak? Oyun oynayacağız. Siz gün batım sabah olana kadar odanızda kalabilirseniz, aşağı inmezseniz size hediye alacağız, tamam mı? <gasps> Yes! Hadi hemen gidelim. Baba, biz üst kata gideceğiz. Tamam. Çekil. Al. Çekil. Baba, elinizdekiler ne? O oyuncak, tamam mı? Gel hadi. Hadi gidelim. Yes, hadi. Aa, ay, bismillahirrahmanirrahim. Neden böyle yapmışlar ki? Aa, asansörü neden kapattınız? Neyse gelin odama gidelim. Bir dakika, bir dakika. Hadi çabuk gelin. Aa, top mu? Top nereden geldi? Ben attım. <laughs> Annenin makyaj malzemeleri ne güzelmiş. <gasps> Bunların hepsi kimin parası? Yok yok, onlar para değil ki. Ne? Onlar bize göre para değil. Biz normalde annemler onları akşam bunları bir pislik konuda falan paralarla siliyorlar. Neyse. Yani peçete gibi. Oyuncak. Çünkü babamların elinde de bu oyuncaktan vardı.
Bu ne? Bir dakika gel. Bu galiba oyuncak. Sana vuracağım bununla. Ne oldu? Ben bir şey yapmadım ki, bu oyuncak değil miydi? Bu oy... Sen ne yaptın Ela? Hemen annemi çağır, ne yapıyorsun? Koşun! Ha? Fentina abla? Evet canım. Ne oldu? Ben Fentina'ya mı benziyorum? Hırsıza benziyorum değil mi?